Merhaba arkadaşlar. Bugün transfer olduktan sonra forması yakılan futbolcuları konu aldık. Kalede Gianluigi Donnarumma var. Milan altyapısında yetişti. Taraftarın sevgilisi oldu. Daha 16 yaşındayken Serie A'da forma giymeye başladı. Ama işler 2021 yazında değişti. Donnarumma PSG'nin teklifini kabul etti ve Milan'dan ayrıldı. Hem bedelsiz olarak gitti, para kazandırmadı hem de ayrılık sürecini komple yanlış yönetti. Kırmızı siyahlı taraftarlar kendisini paragöz olmakla suçladı. Şehirdeki Milan mağazalarının önünde Donnarumma formaları ateşe verildi. Sonrasında onun İtalya'ya geldiği maçlar içinse koli koli para bastılar. Sadece takım bazında değil, İtalya maçlarında da aynı tepkiyi gördü. Birkaç sene önce Milan logosunu dövme yaptırdı ancak bu taktik de tutmadı. Adı affedilmeyen kaleci Gianluigi Donnarumma'ya çıktı. Bu arada bu yazda yine kaos dolu bir kontrat süreci yaşıyordu. Paris baktı ki Donnarumma kontrat uzatmak istemiyor. Bedelsiz kaybetme riskleri olduğu için satmak zorunda kaldılar. Üstelik daha gitmeden önce hemen Şövalye'yi transfer ettiler. Ve Donnarumma Ederson Fenerbahçe'ye gelince Manchester City'ye transfer oldu. İlk stoper Leonardo Bonucci. Bir dönem Fenerbahçe'de de forma giyen İtalyan stoper 37 yaşında emekli oldu. Son formasını giydiği takım Fenerbahçe olarak kaldı. Bonucci geçmişte dünyanın en iyi stoperlerinden biri olarak gösteriliyordu. 2017 yılında dönemin hocası Allegri ile bir tartışma yaşadı. Juventus isminin kim olduğuna bakmadan onu Milan'a satmıştı. Hatta bu transfer o yazın en şaşırtıcı hamlesi olmuştu. Juventus taraftarları bu transfere ihanet gözüyle baktı. Bir de Milan formasıyla Juventus'a gol atıp sevinince hadi geçmiş olsun. Yine de Juve onun eksikliğini kapatamadı ve hemen ertesi yıl geri aldılar. Döndüğünde tribünlerin bir bölümü onu alkışlamadı. Hatta ıslıkladı. Uzun süre onu affetmediler. Bugün bile bazı taraftarlar onu hala affetmedi. Bir diğer stoper David Luiz. 2019 yılında Chelsea'den Arsenal'a transfer oldu. Bu transfer mavi formalı taraftarları çok kızdırdı. Londra içi transfer yaptığı için tepki gördü. Forması yakıldı. Bu arada 38 yaşındaki David Luiz futbola devam ediyor. Hatta geçtiğimiz günlerde Şampiyonlar Ligi'ne katılan Pafos takımına transfer oldu. 3-4 yıldır Brezilya'da oynuyordu. Tekrar Devler Ligi'ne döndü. O kıvırcık saçlarıyla tanınıyor. David Luiz'i uzaktan attığı şık gollerden sonra yaptığı çılgın sevinçlerle hatırlıyoruz. Savunma konusunda da her zaman sert ve korkusuz bir tarzı vardı. Ayrıca önemli bir kariyer. Flamengo, Chelsea, PSG, Arsenal ve Benfica'sı var. Sol bekte Ashley Cole var. Bu sefer tam tersi oldu. Cole Arsenal'dan Chelsea'ye katıldı. Ancak o da Arsenal taraftarları tarafından hain ilan edildi. Premier Lig'de dönemin en iyi sol bekiydi. Çocukluktan beri Arsenal taraftarıyım demişti. Bu yüzden de transferi daha çok konuşuldu ve taraftarlar onun formalarını yaktı. Eleştirenler kendileri adına haklı olsalar da ayrılışı Cole'un kariyeri açısından akıllıca bir hamleydi. Arsenal'ın çöküşü başladığında ayrıldı. Zaten birkaç yıl sonra yine kilit oyuncuları Henry, Fabregas ve Persie gibi yıldızları da ellerinde tutamamışlardı. Çöküş oralarda başladı. Yönetim tarzındaki hataların ortaya çıkış yılları diyebiliriz. Geriye dönüp baktığımızda Cole erken ayrıldı ve Chelsea ile birkaç şampiyonluk dışında iyi de bir maaş kazandı. Bu da onun için Arsenal'dan ayrılmak doğru dedirtti.
Sağ bekte Trent Alexander-Arnold var. Kısa süre önce bizlere sevginin ne kadar çabuk bir şekilde nefrete dönüşebileceğini gösteren anlardan biri yaşandı. Liverpool taraftarının en sevdiği oyunculardan biri olan altyapıdan çıkardıkları Trent Real Madrid'e transfer oldu. Bonservisi yoktu ama Real Madrid onu Kulüpler Dünya Kupası'nda oynatmak için 10 ödedi. İki taraf da kendine göre haklı. Liverpool taraftarları kızgındı. Sadakat havada kaldı dediler. Trent ise Liverpool'da kazanacağı her şeyi kazanmıştı. Bu yüzden de kariyerinde yeni bir meydan okuma için Real Madrid'e gitmek istedi. Tüm dünyada eleştirildiği zaman şu savunma yapmıyor denilen dönem. Liverpool taraftarı o süreçte Trent'in arkasında durmuştu. Ona atıfta bulunuyorlar. Asla yalnız yürümeyeceksin değil. Artık ihanet edenler yalnız yürüyecek diyorlar. Bu arada Trent henüz Real Madrid'de ilk 11'deki yeri garanti olmadan sakatlandı. Neredeyse 2 ay daha yok. Kesinlikle hayal edilen başlangıç olmadı. İlk orta saha Cesc Fabregas. Arsenal'la Premier Lig'e damga vurmuştu. Pas bağlantıları ve oyun tarzıyla kendini hayran bıraktı. Arsenal'ın en yaratıcı, en etkili oyuncularından biri haline geldi. Ya o kadar iyiydi ki henüz 21 yaşındayken kaptan yaptılar. Sonrasında Barcelona'ya gitmesi kızdırdı. Yine de bu nefret değildi. Ama daha sonrasında Premier Lig'e Chelsea formasıyla dönmesi bardağı taşıran hareket oldu. Kendi adına haklıydı. Çünkü o da Chelsea'de daha fazla kupa kazandı. 14-15'te Chelsea formasıyla ilk yılında 24 asist yaptı. Evet, tam 24 asist. Aynı sezon 5 de golü var. Her seferinde Arsenal taraftarı olduğunu söylese de çoğunluk affetmedi. Hatta formasını bile yakanlar oldu. Onun ihaneti asla unutulmadı ve Yılan Fabregas lakabını aldı. 38 yaşındaki İspanyol bugünlerde Como'nun başında. Hocalık kariyerinde başarılı olmasını beklediğimiz isimlerden birisi. Bir diğer orta saha Mario Götze. Dortmund'un harika yılları çok daha iyi gidebilir, çok daha uzun sürebilirdi. Ancak Bayern Münih mali olarak daha güçlüydü ve buna izin vermedi. Reus'un arkadaşlarını bir bir aldılar. Mario Götze de bunlardan biriydi. Bayern Münih'te 3 yıl oynadı ve sonrasında geri dönmesi gündeme geldi. Dortmund taraftarları formasını yaktılar. Hatta onu istemediklerini her fırsatta farklı şekilde dile getirdiler. Ancak yönetim Götze transferini bitirdi. Hatta taraftarlar kendi aralarında onu affetmek için hadi yapmayın, Bayern'e gitti ama o zaman bir çocuktu dediler. Bir kısmı affetse de bir kısmı onu hiç affetmedi. 33 yaşındaki Götze bugünlerde Frankfurt'ta forma giyiyor. Sağ kanatta Luis Figo var. Futbol tarihinin en büyük ihanet hikayelerinden biri Luis Figo'nun Barcelona'dan Real Madrid'e transferi. 2000 yazında Barcelona taraftarının sevgilisi Camp Nou'nun yıldızı Figo'ydu. Ama Figo Real Madrid'e transfer oldu. Hem de o zaman inanılmaz bir bonservis bedeliyle tam 62 milyon euro. Bu dönemin dünya transfer rekoruydu. Barcelona taraftarı için bu olay sadece bir transfer değil, adeta bir ihanetti. Çünkü Figo o dönem takımın en önemli oyuncusuydu. Taraftarların idolüydü. Real Madrid ise o dönemde Florentino Perez'in başkan seçilmesiyle Galacticos projesini başlatmıştı. İlk hamlesi de Barcelona'nın kalbindeki yıldızı koparmak oldu. Başkan olduktan sonra bir basın açıklaması yaptı ve Figo artık Real Madrid'in futbolcusu dedi. Real Madrid formasıyla Nou Camp'a ilk kez geri döndüğünde sahada inanılmaz bir nefretle karşılandı. Her korner kullanmaya gittiğinde sahaya çakmaklar ve şişeler atıldı. Hatta domuz kafası bile atanlar oldu. Evet, yanlış duymadınız. Nou Camp tribünlerinden sahaya bir domuz kafası fırlatıldı. Bu görüntü futbol tarihine geçti.
Barcelona taraftarları sadece tribünde değil, sokakta da tepki gösterdi. Formalarını yaktılar, posterlerini parçaladılar. Figo bir gece önce kahramanken sonrasında futbol tarihinin en çok nefret edilen figürlerinden biri haline geldi. Yıllar içinde Real Madrid'de şampiyonluklar kazandı. Bireysel başarılar da elde etti. Ama o ihanet damgası hiç silinmedi. Bugün birçok insana göre futbolda dünyanın en büyük ihaneti Figo'nun Real Madrid transferi. Sol kanatta Kerem Aktürkoğlu var. Fenerbahçe onu erken transfer edebilse belki Şampiyonlar Ligi'nde olacaktı. Ancak geç olsa da Kerem Fenerbahçe formasını giydi. Sarı lacivertli takımın tarihinin en pahalı transferi oldu. Kerem daha önce Galatasaray'da oynadı ve birçok kupa kazandı. Sarı kırmızılı taraftarlar da bu transferi ihanet olarak gördü. Çünkü Türkiye'de belki de en affedilmeyen şey ezeli rakibe katılmak. Bir de Kerem transferden sonra ilk açıklamasında Türkiye'nin en şerefli camiasına geldim deyince ortalık iyice karıştı. Sosyal medyadaki tepkiler çığ gibi büyüdü, milyonlarca yorum yapıldı. Hatta öfke o kadar büyüktü ki bazı taraftarlar Kerem formalarını yaktı. Bu arada transferin üstünden bir süre geçti ama etkileri hala devam ediyor. Dünkü Galatasaray-Frankfurt maçında gol atan Yunus Kerem'e gönderme yaptı. Kerem'in Fenerbahçe'ye transfer olduktan sonra yaptığı paylaşım üstünden gol sevincini böyle kutladı. İlk forvet Neymar. Neymar'ın yaşıtları bugün hala top seviyesinde oynuyor. Brezilyalı yıldız Salah'la aynı yaşta ama bir Salah'a bakın bir de Neymar'a. Gerçekten en sevilen, izlemesi en keyifli oyunculardan biriydi. Şimdi ise Brezilya'da kimsenin ne yaptığını takip etmediği bir oyuncuya dönüştü. Yine çok fazla maç kaçırıyor. Buna rağmen oynadığı maçlarda eski Neymar'dan ufak kesitler izlettirmeyi başarıyor. Tekrar Avrupa'ya dönmesi ve tekrar zirveye çıkması artık imkansız. Sanırım birkaç yıl içinde emekli olacaktır. Dünyanın en pahalı futbolcusu. Belki de bir daha kırılamayacak bir rekoru var. Ancak bir Ballon d'Or'u yok. Belki de kalan hayatındaki en büyük pişmanlığı bu olacak. Bir diğer forvet Alexander Isak. Newcastle'ın sözleşme uzatma teklifini reddetti. Arsenal ve Chelsea'nin ilgisini reddetti. Suudi Arabistan'dan gelen rekor teklifi de reddetti. Alexander Isak sadece Liverpool'u istedi. Teklifi ilk aldığı andan itibaren net oldu. Beni Liverpool'a satın dedi. Newcastle diretti. Hatta çok fazla direttiler. Onu satmamak için tüm tuşlara bassalar da başaramadılar. Newcastle taraftarları ise Isak'ın formasını yaktı. Ona hain fare dediler. Hatta Isak'tan sonra Wissa'yı transfer etmişlerdi. O gün stadyuma bir pankart astılar. Bu yazıda Isak hain, Wissa bizim adamımız. Hadi Newcastle yazıyor. Isak bir anda hain bir fare olurken Wissa'yı sahiplendiler. O bir kahraman oldu. Bu arada Premier Lig'in en pahalı transferi Isak da dün ilk kez Liverpool formasını giydi. Sanırım bir sürpriz olmazsa Galatasaray maçında da direkt 11'de olacak. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.